The rain comes.
Ayça'nın arabalarından herkese merhaba. Bugün size harika bir atmosferden sesleniyorum. Nissan'ın e-force Snow Drive etkinliği için Andorra'ya geldik ve yanımda da Nissan Ariya var. Daha önceden X-Trail lansmanında kendisiyle kısa bir tanışmamız olmuştu ama burada hem karda buzda kendisini test edeceğiz hem de bir yol sürüşü de yapacağız. %100 elektrikli modeli ve tamamen Nissan DNA'sını kaybetmeden elektrikliye uyarlanmış versiyonu diyebiliriz. Biraz Japon fütüristik felsefesinden de esinlenilmiş tasarımında. Henüz Türkiye'ye gelmedi. Heyecanla bekliyoruz. İnşallah 2023 yılında ülkemizde de Nissan Ariya ile buluşacağız arkadaşlar. Evet, ön kısmında tasarımına baktığımızda ince, çekik farlarıyla, ön ızgarasıyla Nissan Ariya gerçekten çok şık duran bir crossover. Öndeki ızgarasının kapalı olması onun %100 elektrikli olduğunu da bize gösteriyor ki bu ızgarada çok şık ince motifler de var. Detay olarak da koyarız videoya. Bu motifler yine Japon evlerinde kullanılan özel tasarımlar ve Nissan Ariya'nın hem dışında hem içinde sıkça görebileceğiniz, hatta gece sürüşlerinde aydınlatma olarak da bizlere yansıyan şık detaylar. Yanda hemen baktığımızda zaten bir de aracımız iki renk arkadaşlar. Bu bakır tonuna yakın çok şık lansman rengi siyahla süper kombine olmuş. Katalogda da farklı farklı renk seçenekleri var. Tek ve iki renk olarak seçebiliyorsunuz. Onu da hemen eklemek istedim. Çamurluk detayı da çok güzel. Zaten kış lastiklerimiz takılı tabii ki karda sürüş yaptığımız için. 19 inç ve 20 inç olarak satışa sunuluyor. Şöyle hemen size %100 elektrikli aracımızın şarj kısmını da göstereyim. Burada 515 kilometre menzile sahip olduğunu da eklemek istiyorum ve üstelik sadece 30 dakikada %20'den 80'e aracımızın şarjı da hızlı şarjda edebiliyorsunuz. Evet, yine yandan baktığımızda oldukça görkemli büyük bir araç görüyorum ve arkaya doğru eğimli gözüküyor ama aracın içine girdiğimde gerçekten şok oldum. O kadar geniş, o kadar ferah bir iç hacmi var ki adeta salon konforunda. Onu da içeride ayrıca değineceğim. Evet, Nissan Ariya'nın böyle karlı bir <laughs> arka kısmındayız. Gerçekten şık bir ama yalın bir tasarımı var. Hem modelin adı hem de e-force olduğunu gösteriyor. 4 çeker teknolojisi de çok özel bir teknoloji. Sürüşte de size değineceğim. Aslında Nissan'ın elektrikli 4 çeker teknolojisini ifade ediyor. Çünkü tekerleklere enerji elektrikli motordan geliyor. Hızlı, güçlü bir enerji bu ve aracımızın aslında yerleşimi de platformu da çok dengeli. Ağırlık iki tarafa bölünmüş. 300 Nm tork arkada, diğer 300 Nm tork da önde eşit şekilde güç dağılımını da yapmışlar. Bu da aracın dengeli, güvenli ve yola çok daha iyi tutunan bir sürüş gerçekleştirmesini sağlıyor. Biz de aslında bugün burada olma temel nedenimiz de bu arkadaşlar. Aracın 4 çeker dinamiklerini test etmek. Hemen şöyle hızlıca şartlar el verdiğince <laughs> bir arka kısma geçmek istiyorum ki size salon konforunu göstereyim. Gördüğünüz gibi son derece rahat bir iç hacim var. Hem önde hem de arkada zemin düz olduğu için adeta bir böyle oturma odasında oturuyormuşçasına hissediyorsunuz. O anlamda çok büyük konfor sağlıyor. Sadece bununla da bitmiyor. Hem koltuklar çok rahat, hem arkada koltuk ısıtması, hızlı şarj imkanları, her türlü aslında yolcuların beklentilerine cevap verecek detaylar düşünülmüş. Bunlar aslında aracımızı nasıl diyeyim, güçlü, elektrikli, tasarımı güzel kıldığı kadar malzeme kalitesi olarak da hani lüks, premium bir havaya sokuyor. Bu da gerçekten güzel. Sizi rahatlatan bir tasarım konsepti olduğunu gördüm. Bu çok hoşuma gitti. İşte ön ızgarada size bahsettiğim o motifler burada da kullanılmış ve yine içeride de var. Aslında şunu da hızlıca göstereyim. Bence tasarımda dikkat çeken en büyük iki özellik konsolun gördüğünüz gibi yandaki tuşlarla öne arkaya ilerliyor olması, ama bir de burada gizli bir detayımız var. Arkadaşlar bakar mısınız? İster masa olarak kullanın, ister şöyle açın, saklama gözü olarak kullanın. İsterseniz de laptopunuzu, tabletinizi buraya koyun ve çalışın aracınızı durdurduğunuz zaman. Gerçekten çok fonksiyonel düşünülmüş bir detay. Zaten burada herhangi bir yani boşluk olması bize o salon konforu, oda konforu hissiyatını veriyor. Yani teknolojileri çok fazla. İnşallah İstanbul'a geldiğinde çok daha detaylı çekimler de yaparım. Sürüşe geçip size dinamiklerini de anlatmak istiyorum. Ama eğitmenleri de daha fazla bekletmeden hem karda buzda sürüş deneyimini yaşamak hem de sizlere güzel bir sürüş videosu çekmek istiyorum. Hadi o zaman sürüşe geçelim.
I waited for someone to save. I wanna tell you something new. You drove us both into a wall. I drive away into the night.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Nissan Ariya ile test sürüşüne de çıktık. Size karlarda anlattım Ariya'yı. Sonra biz e-force 4 çeker deneyimini yine kar sürüşünde pistte eğitmenlerle deneyimledik. Hem X-Trail'ı hem de Ariya'yı. Ve şimdi otobanda bir test sürüşü daha gerçekleştiriyorum. Ariya'yı size daha yakından anlatmak için. Test aracım 306 beygir gücünde ve 600 Nm torka kadar çıkabiliyor. Yine dış çekimde de anlattığım gibi 300 tork ön tekerleklerde, 300 tork arka tekerleklerde olmak üzere. Aynı zamanda 200 km saat hıza kadar ulaşabiliyor Nissan Ariya ve bunu da sadece 5.7 saniyede gerçekleştiriyor. Gerçekten yeni nesil araçlar oldukça performanslı. Bu performans beni biraz ürkütse de Nissan Ariya'nın sürücü koltuğuna geçtiğimde kendimi inanılmaz güvende hissettim. Tabii ki e-force 4 çeker teknolojisinin bunda etkisi büyüktü. Hem ıslak zeminlerde, karlı zeminde, farklı yol koşullarında, farklı iklim şartlarında aracın aslında ne kadar güvenle ilerlediğini görme şansım oldu. Özellikle Andorra'da yukarıya çıkarken, tırmanırken birçok araç tereddütlü giderken, zincir takarken ben elektrikli, %100 elektrikli Ariya ile son derece emin bir şekilde o tepeye çıktım. Aynı zamanda otoban hızlarında da yine virajlara biraz hızlı girdiğinizde de araç savrulmadan güvenle yoluna devam ediyor. Tabii bu da normal trafiklerde sürücüye yine konfor sağlıyor. Dururken güzel yumuşak bir frenleme sistemine, hızlanmak istediğinizde de güçlü bir hızlanmayla gerçekten aracınızın performanslı olduğunu hisseder şekilde gidiyorsunuz. Ve şimdi böyle otoban yollarında da açıkçası aracım akıyor arkadaşlar. Çok güzel yol alıyor. Bunlar da hem konfor hem de sürücüye güven veriyor. Crossover bir araç olduğu için yerden yüksek, yola hakim bir şekilde ilerliyorsunuz. Ve elektrikli bir araç kullanmanın da konforunu, sessizliğini yaşıyorsunuz. Şimdi dediğim gibi otoban hızlarındayım. 110 kilometre En fazla hız yapabiliyorum. Aslında aracın içi gayet sessiz ama bir tık bir tık böyle rüzgar sesi alıyor. Sadece onu duyuyorsunuz. Başka hiçbir ses araçta bulunmuyor arkadaşlar. Evet, bunun dışında tabii elektrikli araç deyince akla menzil de geliyor. Nissan Ariya ile tam 515 kilometre yol yapabiliyorsunuz WLTP normlarına göre ve aracınızı %20'den %80'e tam 30 dakikada şarj edebiliyorsunuz hızlı şarjla. Nissan Ariya henüz Türkiye'de bulunmuyor. İnşallah biz de 2023 yılında Ariya'yı yollarımızda görebiliriz diye umut ediyoruz. Bunun dışında teknolojisi de oldukça iyi. Burada gördüğünüz dijital ekranlar çok çok net. Hem kullanıcı dostu hem de işini layıkıyla yapıyor. Çözünürlüğü de iyi, renkleri de iyi. Navigasyon sanki Fransa'da değilim de kendi ülkemde gibi çok rahat bir şekilde yolları bulmama kolaylık sağladı. Hem Türkçe olarak zaten yönlendirmeyi yapıyor hem de grafiklerden çok rahat yolunuzu anlayabiliyorsunuz. Hatta head-up display de mevcut. Oradan da yine hem navigasyonun ne kadar yolunuz kaldığını gösteren bir işareti hem hız sınırlarını gösteren uyarı sistemleri de var. Muhtemelen buradaki düğmelerden de o görmek istediğiniz detayları da ekleyebilirsiniz. Hani çok fazla böyle karıştırma fırsatım olmadı. Çünkü benim buraya geliş amacım aslında Andorra'daki sürüş etkinliğine katılmaktı. Ama ben Nissan Ariya'yı hazır bulmuşken, hazır kullanıyorken bir test sürüşü de çekip size izlenimlerimi aktarmak istedim. Aynı zamanda aracın tasarımını çok beğendim. İç tasarımındaki dokunmatik düğmeler gerçekten çok güzel tasarlanmış. İçerisi bir salon ferahlığında, hem arkada hem de önde herhangi bir ara engel yok. Şu gördüğünüz orta konsol oynuyor ve onun karşısında da açılır bir çekmece var ki gerçekten çok işlevsel. Yani bütün bu detaylar çok iyi düşünülmüş. Tamamen bir kullanıcı dostu bir teknoloji bize sunmuş Nissan Ariya. Aynı zamanda da tabii ki yol asistanlarımız da var. Yol asistanları da çok iyi çalışıyor. İstersek onları da cruise kontrol, kör nokta hepsini dahil edebiliriz. Geri görüş kamerası ve sensörlerimiz de ona keza her türlü aslında son teknoloji düşünülmüş. Evet, ben süspansiyonlarını da gerçekten çok sevdim. Zaten bu 5 farklı sürüş moduna göre otomatik olarak da araç kendini ayarlıyor. Bu arada isterseniz rejeneratif frenleme de yapabiliyorsunuz. Bunun sayesinde de frene basarken harcadığınız enerjiyi bataryaları doldurmak için kullanabilirsiniz. Bunu da işte yine bize ekstra bir geri kazanım sağlıyor enerjide. Ve tabii e-pedal özelliği var. Ona da bastığınızda tek bir pedalla özellikle şehir içinde durup kalk trafiklerde sadece gaza basarak hızlanma ve gazdan ayağınızı çektiğinizde de otomatik böyle kademeli olarak bir yavaşlama fonksiyonu var ki bu da yine gerçekten Faydalı, yararlı bir teknoloji. Aslında Nissan Ariya ile ilgili anlatacak çok şey var. Arka tarafta da, ön tarafta da yani fonksiyonel bir araç. Çok fazla detayı var. Ama ilk olarak söyleyeceğim konular bunlar. Tamamen bir kullanıcı dostu, teknolojik, konforlu, e-force teknolojisiyle son derece güvenilir, size sürüş imkanı sunan, çağımızın ötesinde keyifli bir elektrikli Nissan Ariya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik size Toulouse yolundan, Fransa'dan hoşça kalın diyorum arkadaşlar.